Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam adının Beşiktaş ile anılması hakkında antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bizim Beşiktaş'ta yaklaşık 8 senemiz geçti. Hayatımızdaki kazandığımız birçok şeyde de Beşiktaş'ın yeri ayrı ve hayatımız boyunca da çok özel bir yerde olacak. Geçtiğimiz sezon da böyle bir durum söz konusu olmuştu. O durumda da daha ciddiydi geçtiğimiz sezonki ama bizim burada taraftarlarımıza, camiamıza verdiğimiz bir söz var. Yani o sözü yerine getirmeden buradan bir yere ayrılmayacağımızın sözünü de verebilirim. Tabii biz böyle düşünüyoruz ama geçen sene maalesef biz sözümüzde dururken işin tamamını getirememiştik. İnşallah bu sene hep beraber camiamızın, taraftarımızın 15 yıllık özlemine son veririz. Sonrasında da Süper Lig'de de yapacağımız çok iş var.